Vücutlarında bulunan enine beyaz çizgiler ile tanınan Aedes cinsi sivrisinekler, Asya Kaplan Sivrisineği ismiyle son dönemde ülkemizde de gündem olmuş ve ülkemizde özellikle iki türünün varlığı tespit edilmiştir. Bunlardan Aedes aegypti türünün Doğu Karadeniz bölgesinde Artvin'den başlamak üzere Giresun il sınırına kadar yerleşik popülasyon olarak var olduğu, Aedes albopictus türünün ise ülkemizin batısında Trakya ve İstanbul'dan, doğusunda Doğu Karadeniz bölgesindeki illerimizden Giresun'a kadar görüldüğü bildirilmiştir. Bu türün beş yedi yıl içerisinde Orta Anadolu'ya kadar yayılacağı tahmin edilmektedir. Diğer sivrisinek türlerinde olduğu gibi Aedes cinsi sivrisineklerin dişileri de yumurta üretmek için insan ve hayvanlardan kan emerler. Sivrisineklerin bu kan emme davranışları rahatsızlık oluşturduğu gibi birçok hastalığı da kan yoluyla bulaşmasına neden olurlar. Aedes cinsi sivrisineklerin yayılmasına sebep olduğu en önemli etkenlerden biri ise Zika virüsüdür. Zika virüsü ciddi doğum kusurları, enfeksiyon ve bazı nörolojik hastalıklar ile ilişkilendirilir ve küresel bir sağlık sorunudur. Zika virüsünün yayılmasının en önemli faktörü olan Aedes cinsi sivrisinekler bunun yanında denk ateşi, chikungunya ve sarı humma virüslerini de taşıyabilirler. Aedes cinsi sivrisinekler bazı karakteristik özellikleriyle diğer sivrisineklerden kolayca ayrılabilirler. Diğer sivrisineklerden farklı olarak genellikle sabahın erken saatleri ve akşamüstleri kan emen Aedesler iyi aydınlatılmış alanlarda geceleri de kan emebilirler. Aedes aegypti türü sinekler hem iç hem dış mekanlarda öncelikle insanlar olmak üzere sıcakkanlı canlılardan gündüz saatlerinde kan emerler. Aedes albopictus türü sivrisinekler ise genelde dış mekanlar olmak üzere hem iç hem dış mekanlarda kan emen oldukça saldırgan bir türdür. Özellikle sabahın erken saatlerinde ve akşamüstleri aktiftirler. Her iki tür de yumurtalarını insan eliyle yapılmış su kaynaklarına bırakır. Bu alanlar plastik kaplar, çatı olukları, dekorasyon havuzları, boş bidon ve variller, atık lastikler, atık tekerlekler, saksı dipleri ve benzeri alanlardır. Mücadelede öncelikle yumurta bırakma alanları önlenmelidir. Bu tip su biriktirme alanlarının ortadan kaldırılması mümkün değilse haftalık olarak fırçalanarak temizlenmesi gerekmektedir. Dışarıda su biriktirilen kapların kapaklarının kapalı olmasına dikkat edilmeli, larva tespit edilen, boşaltılması ve temizlenmesi mümkün olmayan alanlarda ise Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiye ettiği larvasitleriyle ilaçlama yapılmalıdır. Bunların yanında Aedes cinsi sivrisineklere karşı bireysel korunma için vücudu mümkün olduğunca kaplayan giysiler tercih edilebilir. Pencerelere sineklik takılabilir. Kapı ve pencerelerin açık bırakılmamasına dikkat edilebilir. Riskli gruptaki kişiler gündüz saatlerinde uyurken mutlaka cibinlik kullanılabilir ve cilt üzerine ya da elbise üzerine uygulanabilen sinek kovucular kullanılabilir. Mücadelenin başarılı bir şekilde yürütülmesi için Aedes cinsi sivrisineklerin aktif olduğu saatler dikkate alınarak Dış alanlarda alan ilaçlaması yapılması, dinlenme ve saklanma alanlarına ise kalıcı insektisit uygulamaları yapılması son derece önemlidir. Özellikle kalıcı ilaç uygulamalarında Dünya Sağlık Örgütü'nün bu canlılar için tavsiye ettiği insektisitlerden biri seçildikten sonra uygun karışım hazırlanarak kapı ve pencere kenarları, mobilya altları, duvarlar gibi karanlık ve nemli yüzeyler ilaçlanmalıdır. İlaçlama sırasında mutlaka eldiven kullanılmalıdır. Sivrisinek mücadelesinde aradığınız cevaplar, mücadele yöntemleri ve doğru ürün seçimi için video açıklamasındaki linke tıklayabilirsiniz.